Evet arkadaşlar, buradan denkleminin kökleri A ve B'ymiş. Hemen A artı B'nin kaç olduğunu bulabilirim. A artı B'miz 3 oluyor. A çarpı B'miz de 1 oluyor. Kökler toplamı neydi? Eksi B bölü A. Kökler çarpımı da C bölü A idi. Evet, bunu içeriye dağıtalım. Bakın A üzeri B ile A üzeri A'yı çarparsam A üzeri A artı B yapar. Artı B üzeri A ile B üzeri B'yi çarparsam B üzeri A artı B. Artı A üzeri B ile B üzeri B'yi çarparsam A çarpı B var. Üzerlerinde A'nın B var, B'nin de B var. Artı B üzeri A ile de çarpı A üzeri A'yı çarpıyorum. Evet, A üzeri A artı B'den A artı B'miz 3 olduğu için buradan ne gelecek? Buradan A küp gelecek. Artı. Buradan da B küp gelecek. B üzeri küp. Artı A çarpı B'miz de kaçtı? 1'di. 1'in bütün kuvvetleri 1'dir. Aynı şekilde buradan da 1 geliyor. Peki hemen buradan A küp artı B küpün açılımını yazmamız lazım. A küp artı B küpün hangi açılımını yazmam lazım? A artı B'li ve A çarpı B'li açılımını yazmam lazım ki soruyu çözebileyim. Peki A küp artı B küpün A artı B ile açılımı neydi? A artı B'nin küpü eksi 3 çarpı 3 çarpı A çarpı B çarpı A artı B idi. Peki A artı B'miz neye eşitti çocuklar? A artı B'miz 3'e eşitti. 3 üstü 3 eksi 3. A çarpı B'miz 1'e eşit. A artı B'miz de 3'e eşit. Buradan 27 eksi 9'dan 18 çıkar. Evet. Burası 18 çıktı. Artı yanında da 2 var. Topladığımız zaman kaç çıkar? 20 çıkar. Ve cevabımız D şıkkı olur.